Halıcıdan borsada şirket mi olur? Dönerciden borsada şirket mi olur? Vay efendim işte araba kiralamacıdan borsada şirket mi olur? Olur efendim, niye olmasın? Bu hafta yoğun geçecek. Halka arzlar üst üste geldi. Tavan serisi devam eden var. Talep toplaması devam eden olacak. Yine bu hafta işleme başlayacaklar var. Mogan Enerji ve Artemis Halı için talep toplamaları devam edecek arkadaşlar. Bu hafta başlayacak. Mogan Enerji'den bahsetmiştik. Kaç kişi katılırsa kaç lot düşer. Şimdi de geldi sırada Artemis Halı var arkadaşlar. Halıcıdan borsada şirket mi olur? Olur. Olur arkadaşlar. Tekstil sektörüne giriyor sonuçta. Şirketler eğer gerçekten de ilerisi güzel, düzgün, karlılık oranı yüksekse niye olmasın? Bakın, halka arz analiz profili son resmi halka arz sonuçlarına göre Limak, Doğu Anadolu Çimento'nun dağıtımı kadar kişi katılırsa altı lot yüz elli iki T L'lik bir dağıtım olur demiş. üç milyon üç yüz bin kişilik katılımı, değil mi? Arkadaşlar iki milyon kişi katılırsa on lot iki yüz elli T L yeterli olur. iki buçuk milyon kişi katılırsa sekiz lot iki yüz T L yeterli olur. üç milyon kişi katılırsa altı yedi lot yüz elli yüz yetmiş T L yeterli oluyor. Ve dört milyon kişilik bir rekor kırılırsa sadece beş lot yüz yirmi yedi T L bir halka arz. Yani çok düşük, çok küçük bir halka arz. Yani buna bazen arkadaşlar yorumlarda da yazmış ya, katılmaya bile değmez, başvuru sürecine girmeye bile değmez demiş ama biz katılacak mıyız? Katılacağız. Tamamı eşit dağıtım. Salı çarşamba günü saat on otuz ile bir arasında başvuru yapacaksınız. yirmi milyon lot arkadaşlar. yirmi beş lira otuz beş kuruştan halka arz olacak. Bizim beklentimiz şöyle altı yedi lot düşmesi, yüz elli iki yüz T L yeterli olur. beş yüz T L'niz varsa basın gitsin. bin T L yedek akçemden ben yine başvurumu yaparım. Nasıl olsa çarşamba günü akşam altı buçukta iadeler yapılacak arkadaşlar. Sonuçlar belli olacak. İadeler yapılacak. Zaten biz de sizlerle sonuçları anlık olarak paylaşırız. Yani iade olacağına göre bin T L yatırmanızda, eğer yedek akçeniz varsa bin T L yatırmanızda bir sakınca yok. Tabii ki tek hesaptan başvuru yapıyorsanız. Çok hesaptan başvuru yapıyorsanız bu benim söylediklerim size hikaye gibi gelebilir. Ben nereden bulayım on hesaba biner T L diyebilirsiniz. O yüzden ben tek hesaptan başvuru yaptığım için yedek akçemde bin T L varsa girerim. Rahat ederim. yüz elli lira mı düşmüş, iki yüz lira mı düşmüş, beş yüz lira mı düşmüş düşünmem yani kaç lot düşecek diye. Halka arzlarımız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakalım nasıl bir dağıtım gerçekleşecek. Bakalım işleme başlama tarihi önümüzdeki hafta mı olacak, sonraki haftaya sarkar mı? Çarşamba günü akşam belli olacağına göre bir ihtimal cuma günü işleme başlayabilir arkadaşlar. Bakın burası önemli. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.